Efendim büyüme rakamlarına ilişkin detayları izledik. Ayrıntılı bir şekilde haberimiz de ekranlarınıza geldi. Aslına bakarsak yüzde dokuz nokta dokuzluk bir daralma söz konusu dedik ama dünya ekonomileriyle karşılaştığımızda da ciddi bir pozitif ayrışmayı takip ediyoruz. Peki iş dünyası gelen rakamlar hakkında nasıl değerlendirmelerde bulundu? İş dünyası gayet e, olumlu düşünüyor ve üçüncü çeyrek hakkında da e, Türkiye ekonomisinin hızlı bir toparlanma yaşayacağı konusunda hemfikir.
İş dünyası Türkiye'nin ikinci çeyrek büyüme rakamlarını değerlendirdi. Pandemi sürecinde ekonomilerin kapanmasıyla tüm dünyada ülkeler ikinci çeyrekte sert daralmalar yaşadı. Türkiye ise yaşadığı sınırlı daralmayla dünyadan pozitif ayrıştı. İkinci çeyrekte ekonomide yaşanan yüzde dokuz virgül dokuzluk daralmayı değerlendiren Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran, toparlanma ve ardından büyüme için elimizden geleni yapacağız dedi. Baran yaptığı açıklamada, Türkiye coğrafyasındaki zorluklara ve ihracat pazarlarındaki daralmaya rağmen süreci en iyi yöneten ülkelerden biri olarak göze çarpıyor. Geçici olarak yaşanan küçülme moralimizi asla bozmayacak, aksine daha gayretli şekilde çalışarak toparlanma ve ardından büyüme hamlesinde elimizden geleni yapacağız değerlendirmesinde bulundu. Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir ise yeni tip koronavirüs salgınının etkisinin en yoğun yaşandığı dönemin Nisan-Haziran olduğunu belirterek ikinci çeyrek artık geride kaldı, üçüncü çeyrekte toparlarız ifadesini kullandı. Özdebir açıklamasında üçüncü çeyrekte sanayi üretimi, P M I endeksi ve iktisadi yönelim anketi toparlanmanın hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini ve üçüncü çeyrekle birlikte kaybın büyük bölümünün geri alınacağına işaret ediyor dedi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, neredeyse tüm dünyada ticaretin durduğu ikinci çeyrekte gerçekleşen yüzde dokuz virgül dokuzluk küçülmenin kimseyi endişeye sevk etmemesi gerektiğini belirterek iki bin yirmi yılını birçok ülkeye göre daha iyi bir yerde kapatacağımıza ve bu küresel sorunu en az zararla atlatacağımıza inancım tam. Artışın beklentilerin üzerinde gerçekleşmesi de üçüncü çeyreğin daha iyi sonuçlanacağının göstergesidir ifadesini kullandı.